Ne yapıyor bu ya? İnanılır gibi değil. İnanılmaz. İnanılmaz. Ha, çok güzel. Çok güzel. Tek rakibim Türk Hava Yolları. Turkish Air Force ya da. Şunun güzelliğine. Aman tanrım ya. Yani alacağım tek araba bu. Aman tanrım, sakin. Beyler sakin, ne yapıyorsun abicim sen? Şuna bak şuna, maganda işte. Maganda mı? Katil mi? İşte bir tane daha efsane. Harika bir araba ya. Yani şu an istediğin arabayı ver deseler o arabayı alırım. Şu motorlar da güzelmiş.
Ay Hayabusa. Merhaba.
Çekimde miyiz? Yalnız kurt.
Efendim, evet.
Yalnız kurt.
Evet. Takip ediyorsunuz ha?
Takipçiyiz.
İsminiz?
Haluk ben. Bende de rally var.
Öyle mi? Yeni mi aldınız?
Bende iki bin on yediden beri rally var. iki bin yirmi üçünü de aldım.
Aa süper. Yine iki bin yirmi üçte rally.
Evet.
Aa çok güzel. Ben de uzun zamandır sürmüyordum. Ee, şey,
Çünkü daha sizi takip eden benim bir öğrencim Enes bahsetti. Bu taraflarda bizim evin oradan geçiliyor falan dedi. Birkaç videoyu da izlerim falan derken daha Railgun kullanışını attık. Ne zaman da video atmış.
aynen öyle. Ee, şehir dışındaydım. Ee, uzun zamandır sürmemiştim. Bugün çok iyi geldi. Ben de şöyle bir turladım.
Orijinal.
Orijinal üzerinde gelen.
Ee,
Zaten daha iki bin kilometrede.
Sele, şey, depo.
Depo, e, depo da orijinal. Her şey orijinal. Bir tek plakalık orijinal değil.
Bu bana biraz alçak geldi.
Bir tık daha alçak. Zaten e, sanırım şeyden, bir önceki seriden bir tık daha alçak yapmışlar.
Yok, ben daha yeni Tansoy'da oturdum üzerine.
Ha.
Yani, yani ne gün çarşı.
Aslında tam tersi. Ben şu anda bunu şey yaptım, boyum uzun olduğu için. Ön yüklemesini bir de yukarıya doğru aldırdım. E, servisten ilk çıkarken. Yani iyice böyle yayı e, esnettirdim yani. E, ama şey yokuştayız ya, belki o yüzden olabilir. Öyle gelmiş olabilir. Bir de bu tarafa yatık.
Tamam, bir saniye. Bana daha yeni oturdum ya.
E şimdi bir oturun bakayım.
Tansoy'da işte şey.
Evet. Oturun bir üstüne.
Kayar mı?
Kaymaz viteste.
Güvenemedim. Evet.
Alçak olmaması lazım. Tam tersini
Bana da küçük geldi bu sefer.
tam tersi yük, yüksek hissetmeniz lazım hatta.
Tamam al.
Belki.
Peki cam falan takmadınız?
Cam falan hiçbir şey takmadım, takmayacağım da.
Ha, vitesteyiz. Şimdi, şimdi şey aldık.
Yani ben böyle ben böyle kullanacağım bunu. Hatta çanta falan da takmayacağım. Ben bu birazcık ben görselciyim, o yüzden böyle e, buna sonradan takılan camın e, bu küçük versiyonunu birazcık böyle şey etkilediğini düşünüyorum. Böyle rally'nin havası gelmiyor buna. Böyle bunda bu sefer emanet duruyor gibi hissediyordum.
Ben gittim on dört litrelik tank aldım.
Ha, çok güzel, mükemmel.
Daha motorum yok. Bak neye de alacağım?
Şu Acerbis denen markadan mı aldınız?
Neye de alacağım? Acerbis'in deposunu aldım.
Böyle biraz
Beraber, beraber turlar mıyız?
turlarız.
Bu taraftan ineyim. Evet. Bana bir an küçük göründü ama oturunca dik. Yüksek. Nedense yokuşta belki açılan şey.
Bu bence de o yüzden.
Telefon.
Telefon alalım. Bu tarafta mı oturuyorsunuz?
Yukarıda. Şunun yanından zirve, zirvede şurada.
Öyle mi? Aa, çok yok, çok yakınız. Görüntülü mü arıyorsunuz?
Çok iyi ya.
Görüntülü mü arıyorsunuz?
Görüntülü alıyorum ama çaktırmıyorum.
Ha, açacak bakalım.
Açarsa o da şeyde. Diyarbakır'da şimdi. Evet, bu açıdan küçük görünüyor ama oturunca güzel.
Aynen. Yokuştan dolayı ya tamamen.
Yok, evet, bu tam.
Sizin bu motor Honda'nın hangi modeli? C B yüz yirmi beş.
yüz yirmi beş.
İlk defa takipçimle karşılaşıyorum.
Bu civarlarda gezen başka.
C R F yok. Doğru.
Alo. E, kamerayı görüntülü aradım, açmadın. Tamam tamam. Bizim burada bir tane C R F iki yüz elli yakaladım. Kendi kendine geziyordu yalnız yalnız.
<laughs>
Evet, bizim evin o tarafta gezen kim var? Tanıştık vallahi şimdi yanımda. <laughs> Neyse.
Çok selam söyleyin.
Neyse hadi sen araba kullanıyor musun? Hadi kolay gelsin. Hadi sesini duyur duyur.
Çok selamlar.
Merhaba.
Merhaba.
Takip ediyoruz. Videolarınızı bekliyoruz.
Çok sağ olun. Teşekkür ederim. Görüşürüz.
Bay bay. Kaydettim.
Tamamdır.
Haberleşiriz. Görüşürüz.
Memnun oldum.